Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çözünürlük çarpımının ve molar çözünürlüğün yani S'in hesaplanmasıyla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi Kçç değerini hesaplayabilmek için tuzun molar çözünürlüğünün bilinmesi gerekir arkadaşlar. Molar çözünürlüğe daha önce ne demiştik? S demiştik. Yani molar çözünürlüğü S ile ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar öncelikle yapacağımız işlem bir defa çözünme denklemini yazmak. Çözünme denklemini yazdıktan sonra arkadaşlar bir tablomuzu yapıp daha sonra ne yapacağız? Kçç hesaplayacağız. Örnek gümüş klorür katısı arkadaşlar. Suda az çözünen bir tuz, bakın zaten dengeden de anlayabiliyoruz. Ag artı ve Cl eksi suda şeklinde iyonlarına ayrıştırdık. Şimdi molar çözünürlüğü arkadaşlar S demiştik. Bu S'leri arkadaşlar kat sayılarına göre, hani dengede hatırlayın, X mesela katsayı 1'di X diyorduk. Katsayı 2 ise 2X diyorduk o şekilde. Burada da arkadaşlar yine katsayıya göre X değil artık S diyeceğiz. Çünkü molar çözünürlüğü biz ne ile gösteriyoruz? S ile gösteriyoruz. Gümüş iyonun arkadaşlar molar çözünürlüğüne S dedik. Klorun molar çözünürlüğüne bakın katsayısı 1, dolayısıyla ona da S dedik. Kçç denge bağıntımızı yazıyorduk. Geçen dersimizde nasıl yazacağımızı öğrenmiştik. Gümüş iyonunun derişimi çarpı klor iyonunun derişimi, getirip S'leri yerine bıraktığımız zaman S çarpı S eşittir arkadaşlar S kare. Demek ki Kçç neye eşitmiş? S kareye eşitmiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar bunlar neli? 2 iyonlu, yani 1 iyon burada, 1 iyon burada, toplamda 2 tane iyonumuz olduğu zaman demek ki Kçç'miz nasıl ifade ediyoruz arkadaşlar? S kare şeklinde ifade ediyoruz. Gelelim 3 iyonluya. Yani kurşun 2 klorür katısını attık. Çözünme denklemini yazıyoruz öncelikle. Pb2 artı artı 2 Cl eksi. Bakın katsayısı 1 S dedik. Katsayısı 2, 2S dedik arkadaşlar. Buraya kadar her şey gayet normal. Daha sonra arkadaşlar Kçç'yi hesaplıyoruz. Nasıl hesaplıyorduk? Pb artı 2 iyon derişimi çarpı klorür iyon derişiminin katsayısı 2 olduğu için karesi. Getirip arkadaşlar yerine koyuyoruz S'leri. S çarpı 2S'in karesinden ne çıkar arkadaşlar? Kçç'miz 4S küp olur. Demek ki arkadaşlar toplamda yapımızda 3 iyon varsa Kçç'miz ne eşittir? 4S küpe eşit olacaktır.
Gelelim arkadaşlar 4 iyonlu bir yapıya. Nedir? Demir 3 hidroksit arkadaşlar, tuzumuzu atıyoruz. F artı 3 artı 3 OH eksi şeklinde iyonları ayrıştırıyoruz. 1 mol S dedik. 3 mol 3S dedik. Daha sonra KÇÇ bağıntımızı yazıyoruz. Demir 3 artı iyonunun derişimi çarpı hidroksit iyon derişiminin neyi arkadaşlar? Küpü şeklinde. Şuraya S, şuraya da 3S'in küpü yazarsak sonucumuz 27 S üzeri 4 olacaktır arkadaşlar. Demek ki 4 arkadaşlar iyonlu yapılarda 27 S4. O zaman şöyle bir tekrarlayalım. 2 iyonlu da arkadaşlar S kare. 3 iyonlu da 4S küp. 4 iyonlu da 27 S arkadaşlar 4. 5 iyonlu da ne olacaktır arkadaşlar? 108 S üzeri 5 şeklinde olacaktır. Bununla ilgili hemen arkadaşlar etkinliğimize bakalım. Etkinliğimizde arkadaşlar evet bakıyoruz, aşağıdaki maddelerin çözünürlük çarpımı ve molar çözünürlükleri arasındaki bağıntıyı arkadaşlar hesaplayalım. Şimdi maddemiz baryum sülfat. Baryum sülfat nasıldı arkadaşlar hatırlayın. Baryum sülfatı şu şekilde iyonlarını ayrıştırıyorduk. Baryum 2 artı artı sülfat 2 eksi arkadaşlar. KÇÇ neye eşitti? Buraya S dedik, S dedik. KÇÇ'miz arkadaşlar baryum iyon derişimi çarpı sülfat iyon derişimiydi. Getirip yerine koyuyoruz S. Getirip yerine koyuyoruz S. Ne oldu arkadaşlar? S kare olmuş oldu. Alüminyum hidroksit arkadaşlar. Aynen ne yapıyoruz? AlOH3. Daha sonra arkadaşlar alüminyum 3 artı artı 3 tane hidroksit eksiydi. S demiştik, 3S demiştik. Getirip arkadaşlar yazarsak KÇÇ bağıntısında yerine neydi KÇÇ bağıntımız? Alüminyum 3 artının derişimi çarpı hidroksit iyon derişiminin arkadaşlar küpüydü. S'i bıraktım. 3S'in küpü dedim arkadaşlar. Ne oldu? 27 S4 oldu arkadaşlar. 27 S4. Yani KÇÇ eşittir 27 S4. Arkadaşlar Ag2CO3, bir önce açık yazalım istiyorsanız.
Neydi? Ag2CO3 İyonlarını ayrıştırdık. Ag artı yalnız 2 tane var. Artı nedir? Bir tane CO3 2 eksi. 2S oldu. S oldu. Derişimler Kçç neye eşittir arkadaşlar? Ag iyon derişiminin karesi çarpı karbonat iyon derişimi diyoruz. Getirip buraya 2S bırakırsak, şuraya da S bırakırsak arkadaşlar cevabımız 4S küp olacaktır. Burada da 4S küp şeklinde bulacağız arkadaşlar. B2S3 için bir arkadaşlar yapalım. Evet. B 2S3. Öncelikle iyonlaşma denklemi bizmut artı 3, 2 tane var. Kükürt eksi 2, 3 tane var. 2S dersem 3S olur. Kçç eşittir arkadaşlar. Bizmut iyon derişiminin karesi çarpı sülfür iyon derişiminin küpü şeklinde. Şuraya 2S'in karesi diyorum. Şuraya da arkadaşlar 3S'in küpü diyorum. Cevabımız 108S5 olacaktır. O yüzden Kçç eşittir 108 çarpı S5. Kısa yollar vardı arkadaşlar, hatırlayın. 2 iyonlu bakın S kare. 4 iyonlu 27S4. 3 iyonlu arkadaşlar 4S küp. 5 iyonlu 108S5. Bakın Pb artı 2 kromat eksi 2, yani toplamda 2 tane iyonumuz vardır. 2 iyonumuzda ne olacaktır? S kare olacaktır. Daha sonra PbF2'de arkadaşlar bakın 2'ye 1. Toplam 3 tane var. 3 tane olunca bununki de 4S küp olacaktır. Yine 3 tane arkadaşlar 4S küp olacaktır. 1 buradan, 3 buradan, 4 tane var. 4 tane olduğu zaman da 27S arkadaşlar ne olacaktır? 4 olacaktır. Kısacası bunları böyle de hesaplayabiliriz. Gelelim arkadaşlar bununla ilgili sayısal sorularımıza. Evet. Etkinlik dördümüzde arkadaşlar 4 tane şıklı bir sorumuz var. A şıkkında arkadaşlar molar çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre olan baryum sülfat tuzunun Kçç değerini hesaplayınız demiş arkadaşlar. Şimdi Bakın arkadaşlar, bize ne vermiş? S'i vermiş. Ne istiyor? KÇÇ'yi istiyor. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle baryum sülfatın çözünme denklemini yazacağız. Baryum 2 artı artı sülfat 2 eksi. Daha sonra arkadaşlar S diyeceğiz. S diyeceğiz. KÇÇ değerini arkadaşlar getirip yazacağız. Nedir? Baryum iyon derişiminin birinci kuvveti çarpı sülfat iyon derişimi diyoruz arkadaşlar. Bakın burası S, burası S, ne çıkmıştı? S kare. Biz burada arkadaşlar ne istiyor bizden? KÇÇ istiyor. KÇÇ istediğine göre arkadaşlar biz S'i biliyoruz. S de zaten bakın burada soruda belli. 1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Getirip burada 1 çarpı 10 üzeri eksi 5, 1 çarpı 10 üzeri eksi 5'i yerine koyduğumuz zaman 10 üzeri eksi 10 olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bulmuş olacağız. Evet. B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. B şıkkında kalsiyum hidroksitin doygun çözeltisinde OH iyonları derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol bölü litredir. Buna göre kalsiyum hidroksitin arkadaşlar KÇÇ değeri neymiş bizden bunu istiyor. Yani yine arkadaşlar S'i vermiş. S'i vermiş. KÇÇ istiyor. Aynı biraz önceki sorudaki gibi yapabiliriz arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Önce iyonlarını ayrıştırabiliriz. Daha sonra S, 2S şeklinde. Daha sonra KÇÇ bağıntısını arkadaşlar bulup değerleri yerine koyup çözebiliriz. Ama neydi? Kısa yollardan hemen yapmaya çalışalım bu soruları. Alışkanlık olsun biraz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 1, 2 de burada 3 tane iyonumuz var. KÇÇ neye eşittir arkadaşlar? KÇÇ'miz eşittir arkadaşlar. 3 iyonlu da neydi arkadaşlar? 4 S küptü arkadaşlar. Evet. Şimdi biz S'i biliyoruz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 getirip yerine koyarsak direkt 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesinin küpü dersek arkadaşlar. Evet. Ne oldu burası? 8 çarpı 10 üzeri eksi 6. Burada da 4 var. 32 çarpı 10 üzeri eksi 6 veya 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 5 de arkadaşlar. Ne yapabiliriz diye biliriz arkadaşlar. Evet. Yalnız dikkat edelim, burada OH iyonların derişimini istemiş arkadaşlar. Değil mi? OH iyonlarının derişimini istemiş. Burada o kadar işlem yapmamıza da gerek yoktu. Şimdi burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada şunu da yapabiliriz. Bizden OH iyon derişimini istediği için öncelikle arkadaşlar Ha, bizden Kçç istemiş olsaydı yapacağımız işlem buydu. Biz şimdi arkadaşlar OH iyon derişimini bulacağız. OH iyon derişimini bulmak için de arkadaşlar öncelikle yapacağımız işlem neydi arkadaşlar? Çözünme denklemini yazacağız. Kalsiyum 2 artı artı 2 tane OH eksi şeklinde denklemimizi yazacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi biz arkadaşlar OH iyon derişimlerinin derişimini vermiş bize. Burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şurası arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise burası da 10 üzeri nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Şurayı 10 üzeri eksi 2'dir. 10 üzeri eksi 2'yi yazdık. Çünkü katsayısı 1 olduğu için bakın katsayısına 1 yazdık. Daha sonra Kçç değerini istemiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Kalsiyum 2 artının derişimi çarpı OH iyon derişiminin karesinden. Şurası 10 üzeri eksi 2. Şurası da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin arkadaşlar karesi. Dolayısıyla ne olacaktır burada arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 buradan. 10 üzeri eksi 2 buradan. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 arkadaşlar bulmuş olacağız. C şıkkına bakalım. 10 litre sulu çözeltisinde 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol çözülmüş PbS bulunuyor. Çözünürlük çarpımını istemiş. Hemen arkadaşlar PbS Pb 2 artı artı S 2 eksi şeklinde yaptık arkadaşlar. Şimdi dikkat edin burada arkadaşlar çözünürlüğünü bilmiyoruz. Yalnız mol sayısını biliyoruz. Mol sayısının da molaritenin eşittir M bölü V olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buranın ne yapabiliriz arkadaşlar? Molar derişimini bulabiliriz. Buradan da arkadaşlar 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol demiş. 10 litrelik su 13 pardon. 10 litrelik su arkadaşlar. Ne oldu buranın derişimi arkadaşlar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 12. 6 çarpı 10 üzeri eksi 12 burası da aynı şekilde katsayılar birebir olduğu için 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 de arkadaşlar. Burası oldu. Evet. Eksi 12. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burayı yanlış yaptık arkadaşlar. Bu buraya 10 üzeri eksi 14 olacak. Matematiksel hata yapabiliyoruz bazen. Eksi 14. Burası da arkadaşlar eksi 14. Ne oldu? 36 çarpı 10 üzeri eksi 28 olarak arkadaşlar neyi buluyoruz? Çözünürlük çarpımını buluyoruz. Gelelim arkadaşlar Belirli bir sıcaklıkta 5 litre suya 1225 miligram çözünmüş kurşun 2 florür bulunmaktadır. Buna göre kurşun 2 florür tuzunun çözünürlük çarpımı değerini hesaplayınız. Yine öncelikle denklemimizi yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar buranın çözünürlüğünü bulup katsayıları oranıyla dağıtıyoruz. 5 litre suda 1225 miligram. Burada arkadaşlar öncelikle N eşittir M bölü MA'dan. Şimdi şurası arkadaşlar 1225 miligram demiş. Biz gram kullanacağımız için bunu grama bir defa çevireceğiz arkadaşlar. 1,225 gram diyoruz. Bölü 245 arkadaşlar gram. Buradan neyi bulacağız arkadaşlar? Mol sayısını bulacağız arkadaşlar. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle mol sayımızı buluyoruz. Evet. Ne oluyor arkadaşlar? 0,005. Evet. Biz buna 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyebiliriz. Daha sonra molaritesini bulacağız. M bölü V'den. Şurayı bulduk. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Hacim 5 litre. Bunlar gitti. Ne kaldı arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3. Demek ki bunun molar çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3'müş. 1'e 1 10 üzeri eksi 3. 1'e 2 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten arkadaşlar. Daha sonra KÇÇ'yi arkadaşlar hesaplıyoruz. PB2'nin derişimi çarpı florun derişiminin karesi diyoruz. Değerleri arkadaşlar, değerleri yerine bırakalım. Evet. Şimdi 10 üzeri eksi 3 dedik. Daha sonra 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi dedik. Ne olur şurası 10 üzeri eksi 3. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 arkadaşlar. 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 arkadaşlar. Buluruz KÇÇ'sini. Evet. Bunlarla ilgili arkadaşlar 4 tane örneğimiz var. Onları da bir çözelim. Örnek 1. Belirli bir sıcaklıkta 2 litre doygun baryum oksalat çözeltisi 450 miligram çözünmüş baryum oksalat içermektedir. Buna göre bu tuzun çözünürlüğü kaç gram bölü moldur arkadaşlar? Şimdi Çözünürlüğünü istemiş. Bakın çözünürlüğünü istemiş. Çözünürlük çarpımını istememiş. Bizden direkt S'i istiyor arkadaşlar. S'i de bulmak için öncelikle N eşittir M bölü MA yapacağız. Mol sayısını bulacağız. Daha sonra arkadaşlar S dediğimiz zaten molariteydi. M bölü V'den değerleri yerine koyup arkadaşlar bulmuş olacağız. Şimdi 450 miligram ne yapıyoruz? Önce grama çeviriyoruz. Daha sonra şurası da 225. Çünkü ikisi de aynı cins yapmamız lazım arkadaşlar. Evet, bu işlemi yaparsak 0,45 bölü 225'ten 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çıkar arkadaşlar. 0,002. Evet. Daha sonra arkadaşlar molarite yani S'imiz eşittir arkadaşlar M bölü V'den. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 moldu. Litrede 2 idi arkadaşlar. Ne kalacaktır? 10 üzeri eksi 3 olacaktır arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuza bakıyoruz. Çözünürlüğü S mol, çözünürlük çarpımı KÇÇ'si S kare olan tuzun formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir arkadaşlar diye ifade edilmiş. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? 2 tane iyon varsa yapıda S kareydi. 3 tane iyon varsa 4S küptü. 4 tane iyon varsa 27S arkadaşlar 4'tü. 5 tane iyon varsa 108 S5'ti. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdi S kare olduğuna göre arkadaşlar ne oluyor? Şimdi 2 tane iyonumuzun olması lazım. 2 buradan 1 buradan 3 iyonumuz var. 1 buradan 3 buradan 4 iyonumuz var. 1 buradan 2 buradan 3 iyonumuz var. 1 buradan 2 buradan 3 iyonumuz var. 1 buradan 1 buradan 2 iyonumuz var. 2 iyonumuz hangisidir arkadaşlar? A seçeneği olacaktır. Evet. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Baryum karbonatın doymuş çözeltisindeki baryum artı 2 iyonlarının derişimi kaç molardır? Bakın dikkat edin, burada aşağıda parantez içerisinde KÇ değerini vermiş. Yani KÇÇ değeri dediğimiz arkadaşlar değerini vermiş. Yani bu KÇÇ'yi KÇ diye de gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi KÇ'yi vermiş. Bizden S'i istiyor arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Baryum karbonat. İyonlaşma denklemini yazdık arkadaşlar. Baryum artı 2 artı karbonat eksi 2. Buraya S dersem, buraya S dersem ne olacak arkadaşlar? KÇÇ'miz eşittir. Baryum 2 iyon derişimi Çarpı karbonat iyon derişimi. S demiştik, S demiştik. S çarpı S'ten zaten 2 iyonlu olduğu için S kare olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Kçç'miz eşit değil miydi arkadaşlar S kareye? Getirip Kçç değerini yerine bırakırsak, her iki tarafın karekökünü alırsak S'i de ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Getirip 4,9 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir S kareden. Arkadaşlar burayı 49 çarpı 10 üzeri eksi 10 yapabiliriz. Eşittir. Şurayı bir güzel yazalım. Evet. 49 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir S kareden. Her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak bulacağız arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? Cizre olacaktır. Evet, bir diğer sorumuza bakıyoruz. Kurşun 2 sülfatın oda sıcaklığındaki çözünürlük çarpımı 1 çarpı 10 üzeri eksi 8'miş. Kçç'yi vermiş bakın. Buna göre oda sıcaklığında arı suyuyla hazırlanmış 1000 litre sulu çözeltide en fazla kaç gram PbSO4 ne yaparmış arkadaşlar? Bulunurmuş. Şimdi arkadaşlar bunu böyle önce iyonlarını ayrıştırıp sonra S, S, sonra Kçç'yi yazıp değeri yerine yazıp bulabiliriz. Ama arkadaşlar bunu kısa yoldan çözelim. 1 iyon, 1 iyon, 2 iyon. 2 iyonlu da neydi arkadaşlar? Kçç eşitti S kare. Ben burada Kçç değerini biliyorum arkadaşlar. Şuraya 10 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir S kareden. S'i ne olarak bulurum arkadaşlar? Her iki tarafın karekökünü alırsam 10 üzeri eksi 4 olarak bulurum. Bu nedir arkadaşlar? Bu PbSO4'ün arkadaşlar çözünürlüğüdür. Çünkü birebirdir. Daha sonra arkadaşlar molarite eşittir M bölü V'den. Ben çözünürlüğü biliyorum. 10 üzeri eksi 4 eşittir. Mol sayısı arkadaşlar bilmiyorum. Bunu bulacağım. Daha sonra arkadaşlar hacmi biliyorum. 1000 litre demiş. Buraya da 1000 yazdık arkadaşlar. Bakın içler dışlar çarpımından n'i ne buluruz arkadaşlar? 0,1 mol buluruz. Daha sonra gram istediği için arkadaşlar n eşittir M bölü MA'dan şuraya mol sayısını yazarız. M'i bilmiyoruz. Daha sonra MA'yı biliyoruz arkadaşlar. 303'ten M'i ne buluruz arkadaşlar? İçler dışlar çarpımından 30,3 buluruz arkadaşlar.